Merhaba arkadaşlar. Bugün mutlak değer konusuyla devam edeceğiz. Mutlak değer dediğim şey e, uzunluk demek olacak. O yüzden zaten pozitif çıkıyor. Bir uzunluğu biz negatif birimle ifade edemediğimizden dolayı arkadaşlar mutlak değeri dışarı biz hep pozitif olarak çıkartacağız. Mutlak değer x demek x sayısının sıfır, sayı doğrusunda sıfır olan uzaklığı demektir. Eğer şöyle x eksi y tarzı bir şey dersem x ile y arasındaki x'in y'ye ya da y'nin x'e olan uzaklığı anlamına gelir. Mutlak değer x eksi y. X ile y arasındaki uzaklık anlamına gelir. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi mutlak değer x dediğin şey arkadaşlar siz hep alıştınız hani sayısal terimlerle mutlak değer yedi yedidir, mutlak değer eksi dört dörttür. Bunu şöyle algılayacağım. Eğer mutlak değerin içindeki ifade pozitifse dışarıya aynen çıkar diyeceğim. Mutlak değerin içindeki ifade eksi ise şapkası eksi bakın. Şapka eksi ise şapkasıyla içindeki ifadeyi çarparak çıkartıyorum. Eksi eksi dörtten artı dört oluyor. Şapka artıysa dışarıya kopyala yapıştır. İçinde ne varsa aynen çıkartıyorum. Şimdi bakın mutlak değer x gibi bir kavram olduğunda eğer x pozitifse, bakın mutlak değerin içindeki ifade eğer pozitifse dışarıya aynen çıkar bakın. Aynen çıkıyor. Eğer x sıfırsa zaten mutlak değer sıfır sıfırdır. Eğer x negatifse mutlak değerin içinde negatif bir ifade var. Bak önünde eksi yok. Bu eksi, x eksisini içinde gizliyor gibi düşünün. Mutlak değer x dışarıya eksi x olarak çıkacak. Çünkü şapka eksi ise içinde ne varsa şapkasıyla çarpıyorum. Dışarıya eksi x olarak çıktı. Yanlış anlamayın bakın burada hani önünde eksi var diye sanki negatif çıktı gibi algılanmasın. O önündeki eksi sayesinde bu pozitif oldu. X zaten eksi. Bir de önünde eksi var, artıya dönüşmüş oldu. Bakın burada B sıfırdan büyükmüş. Yani B artı. A sıfırdan küçükmüş. O zaman A eksi bakın A eksi diye önünde eksi var mı? Yok. Çünkü A bir bilinmeyen bir sayı. A negatif sayı. Mutlak değerin içindeki ifade negatifse dışarıya eksiyle çarpılarak çıkıyor. Eksi A olarak. Mutlak değerin içinde B var. Pozitif olduğundan dışarıya aynen çıkıyor. A eksi B dersem de burada eksi artı değerler vermeyin. Her zaman unutmayın. Büyük sayıdan küçük çıkarsa sonuç pozitif olur. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. A B'den daha küçük olduğundan küçükten büyüğü çıkartırsam sonuç negatiftir. Şapka eksi ise içinde ne varsa eksiyle çarparak çıkıyorum. A'yı eksiyle çarptım. Eksi A, eksi B'yi eksiyle çarptım. Artı B. Bakın A negatif bir sayı demiş. Önce şapkalarını yorumlayın. Mutlak değerin içinde A var. O zaman burası negatif. A negatif bir sayı. A'nın önünde bir de eksi var. Eksi eksiden burası artı oldu. bir ile artılı bir sayıyı toplarsam bakın burası artı. A'dan üçü çıkartırsam A zaten eksili bir sayı. Şimdi A'dan üç çıkartıyorum. üç sağ tarafta. Küçükten büyük çıkartınca burası ne olur? Eksi. Şapkası eksi ise bakın dışarıya eksi A çıktı. Bunun şapkası artı olduğundan dolayı dışarıya aynen çıkacak. Yalnız önünde eksi var. Dikkat edin, bu eksiyi az sonra içeriye dağıtacağım. Parantez içerisinde çıkartayım. Aynen çıktı. Şapkam eksi olduğundan dolayı eksiyle çarpılarak çıkacak. Bakın eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi A artı üç. Şimdi buradan eksi A, eksi içeri dağıtırsam eksi bir artı A, eksi A artı üç artı içeri dağıtınca eksi A artı A'yı götürdü. üç eksi birden iki, iki eksi A geldi cevabım. A, B, C pozitif tam sayılar demiş. Bir önceki dersimizde bakın basit istatistiklerde eğer bunların hepsi aynı işaretli ise takla attırdığımda yön değişmez, şey değişir diyorduk. Takla attırınca bakın B büyüktür, A büyüktür, C'ye döner bu. E şimdi sen A'dan B'yi çıkartırsan A B'den daha küçük bir sayı, eksi. B'den C'yi çıkartırsam bakın B C'den daha büyük bir sayı, büyükten küçüğü çıkartırsam artı. C'den A'yı çıkartırsam küçükten büyüğü çıkarttığımdan dolayı bakın C'den A'yı eksi. O zaman bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi A artı B. Bu dışarıya aynen çıkacak. B eksi C. Bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Aslında bu eksi direkt önüne düşüyor da diyebilirim. Bakın şu eksiyi şu önündeki eksiyle de çarpabilirim. Artı C eksi A olur. Düşünsene bu dışarıya önce eksi C artı A çıktı bakın. Şapkası eksi olduğundan eksi C artı A. Eksiyi de içeri dağıtınca eksi ile eksinin çarpımı artı C. Eksi ile artı A'nın çarpımı eksi A. Ya da direkt şapkayı direkt önüne düşürüyorsun. Buradan eksi C artı C'yi götürdü. B, B, iki B, eksi A, eksi A, iki B, eksi iki A gelecektir. X negatif bir sayıymış. İçinden bir başlayalım. Şimdi x negatif bir sayıysa negatif bir sayıdan ikiyi çıkartırsam burası yine negatif olur. Şapkam negatifse bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x artı iki çıktı. Artı bir de yanında x var ve bunun en dışında da yine bir mutlak değer var daha. Buradan eksi x artı x'i götürdü. iki kaldı. E, mutlak değer iki de dışarıya iki çıkar. iki artı dörtten de cevabım altı gelir. Çok basit bir soruymuş. X, Y gerçel sayıları için ifadesi pozitif bir gerçel sayı olduğuna göre bakın burası sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. Şimdi hangileri her zaman doğrudur? Ö S Y M'nin sevdiği ayarda bir soru. Bakın şimdi şuradaki x'i yorumlasam bir bakın şu eksiden dolayı.
Eğer ben diyorum ki x pozitif olursa, eğer x pozitif olursa mutlak değer x eksi x'i bir yorumlayın bakayım. X pozitif olursa bu şapkası artı, bakın mutlak değerin içinde x var yani artı dışarı aynen çıkacak. Aynen çıkarsa x çıktı. Bir de dışında x var. X eksi x sıfır. E pay sıfır olursa sıfırı sen bir sayıya böldüğünde sonuç sıfırdan büyük gelmez ki. Sıfır gelir. E dolayısıyla x demek ki pozitif değilmiş. E x pozitif değilse x nedir? Negatiftir. Yani x'in e, sıfır olma ihtimalini düşünmeyin. Sıfır olursa x sıfır eksi sıfır sıfır yapar. Sonuç sıfır değil bakın pozitif gelecek diyor. Demek ki x kesin negatif. Aynı zamanda şurayı yorumlayalım. Şimdi x, hatta bakın x negatif olunca x negatif olunca ee, şurası ne olacak? Y'yi de bir yorumlayalım. Önce tabii bir. Eğer y pozitifse mutlak değer y artı y ne olur? Dışarı aynen çıkar. Y artı y'den iki y olur. Ama y negatif olursa arkadaşlar bakın. Mutlak değer y artı y. Burası negatif olduğundan dışarıya eksi y çıkar. Eksi y artı y'den sıfır olur. Payda sıfır olursa tanımsız olur. O zaman demek ki y negatif değilmiş. Demek ki y de yine pozitifmiş. O zaman bunları şimdi götürüp burada yerini yazalım. X bakın eksi çıktı, y artı çıktı. Eksi ile artının çarpımı eksi yapar. Yanlış. X eksi y küçük sıfır diyor. Eksi y'yi sağ tarafa alırsam zaten buradan x küçüktür y kavramı çıkar. Bakın eksili bir sayı artılı bir sayıdan küçüktür. Bu kesin doğru. X ile y'nin toplamı. Buna yorum yapabilir miyim ki? Biri eksi biri artı. Eksi ile artının toplamını arkadaşlar yorum yapamayız. Yanlış, yani soru işareti doğru da olabilir, yanlış da olabilir. O yüzden ben bunu yalnız iki olarak işaretleyeceğim. X kare. Köklü sayılardan bilmemiz lazım bunu. Çift dereceden kökler birbirlerini götürdüğünde kare ile karekök birbirini götürürse dışarıya mutlak değer x olarak çıkar bu. O da eksi x'e eşitmiş. Peki bu hangi durumda mümkün olur? Mutlak değer x dışarıya eksi x çıkıyorsa demek ki eksiyle çarpılarak çıkmış. Ne zaman eksiyle çarpılarak çıkıyordu? Şapkası eksi olduğunda. Yani x demek ki neymiş? Sıfırdan küçükmüş diyebilirim. Tabi burada da x küçük eşit sıfır demek lazım aslında. X sıfırdan sıfıra eşit olma ihtimali de var. Çünkü sıfır olursa sıfır eksi sıfır gene aynı şey. X küçük eşit sıfır dedim. Peki şuradan devam ettirirsem bakın. Şurada x'ler ortak. X parantezinde y eksi dört küçüktür sıfır geliyor. E, x'e biz Eksi dedik ya da sıfır olma ihtimali var. Gerçi sıfır olursa bunun sonucunun negatif gelme durumu oluşmaz. Sıfır olursa sıfır olur burası. Demek ki x sadece negatifmiş diyeceğim. Ama sadece buraya bakarak x küçük eşit sıfır demem gerekiyordu. Şu aşağıdaki kısımdan da küçük sıfır dediğinden dolayı da x'in sadece negatif olduğunu öğrendim. X eksi ise bunun sonucunun negatif gelebilmesi için y eksi dördün pozitif olması lazım. O zaman çıkan sonucun bakın x negatifmiş. Y eksi dördün pozitif olması y eksi dördün sıfırdan büyük olması anlamına gelir. Oradan da y dörtten büyük. Şimdi burayı yorumlarsam, şimdi x'ten y'yi çıkartırsam bakın burayı sormuş. X'ten y'yi çıkartacağım. X negatif, y pozitif. E, x y'den daha küçük bir sayı haliyle bakın. Küçükten büyüğü çıkartırsam burası eksi olur. Y'den dördü çıkartırsam diyor. E, y dörtten daha büyük bir sayı değil mi? Bakın şuraya. Y dörtten daha büyük bir sayı. Büyükten dördü çıkartırsam, y'den dördü çıkartırsam burası pozitif olur. O zaman bu dışarıya aynen çıkacak. Şey, x eksi y şapkası eksi olduğundan eksi x artı y olarak çıkacak. Y eksi dört şapkası pozitif olduğundan dışarıya aynen çıkacak. Yalnız önünde eksi var. Bu eksiyi de içeri dağıtarak yazacağım. Bakın burası dışarıya aynen çıktı. Öndeki eksiyi içeri dağıtırsam eksi y artı dört gelecek. Eksi y artı y gitti. Cevabım dört eksi x olacak. Eksi x artı dört, dört eksi x aynı şey zaten. Mutlak değerde iki tane mutlak değerin ya da üç tane, on tane, kaç tane olursa olsun mutlak değerlerin toplamı sıfırsa bunların içlerini sıfıra eşitliyorsunuz. Niye? Neyle neyin toplamı sıfırdır? Normalde hani eksi üç artı üç toplamı sıfırdır. Eksi beş artı beş toplamı sıfırdır. Ama bunlardan herhangi birinin eksi olma ihtimali yok. E nasıl toplamları sıfır olacak? Bir tek eksi ile artının toplamı sıfır değil ki. Sıfırla sıfırın da toplamı sonuçta sıfır. O yüzden iki a eksi üç b eksi yediyi sıfıra eşitlersem iki a eksi üç b yedi olur. A çarpı b eksi ikiyi sıfıra eşitlersem a çarpı b iki olur. Bana dört a kare artı dokuz b kareyi sormuş. Ne yaparsam bunu elde edebilirim ben? Her iki tarafın karesini alırsam birincinin karesi dört a kare, ikincinin karesi dokuz b kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dersem, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ee, ne yapar? iki a çarpı üç b, altı b, bir de iki katı eksi on iki a b eşittir kırk dokuz. A çarpı b'de iki. Buradan eksi yirmi dört yaptı. Eksi yirmi dördü sağ tarafa alırsam kırk dokuz artı yirmi dört elli üç yetmiş üç yapacaktır. dört a kare artı dokuz b kare.
Bunlar hep klasik sorularımız. Daha güzel sorular gelecek biraz daha yeni nesil tarzında. X gerçel sayıymış. Gerçek sayı demek aynı zamanda ne demektir? Reel sayı değil mi? İfadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Bakın burada pay kısmını biliyorum. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için payda ne kadar küçük olursa sonuç o kadar büyük olur. Yani mutlak değer x eksi bir artı mutlak değer x artı iki artı mutlak değer x eksi üç ifadesinin olabilecek en küçük değerini hesaplamaya çalışacağım. Şimdi bunlardan keşke biri eksi olsa da daha da küçülse sayı, ama eksi olma şansı yok. Bari üçünden biri sıfır olsun diyorum. Her bir mutlak değerin içini sıfır yapan x değerleri, bakın burayı bir, ortadakini sıfır yapan x değeri eksi iki, sağdakini sıfır yapan x değeri üç. Bunları denklemde yerine yazdığımda en küçük hangisi ise bu ifadenin alabileceği en küçük değer o olacak. X'e bir verirsem bir eksi bir sıfır, bir artı iki üç, üç dışarı üç çıkar. bir eksi üç eksi iki, eksi iki dışarı iki çıkar. Bunların toplamı beş yaptı. Buraya bakalım. Eksi iki eksi bir eksi üç dışarıya üç çıkar. Eksi iki artı iki sıfır. Eksi iki eksi üç eksi beş dışarıya beş çıkar. Bunların toplamı sekiz oldu. üç yazarsam üç eksi bir iki. üç artı iki beş. üç eksi üç sıfır. Bunların toplamı da yedi oldu. Yanlış yapmadık. üç eksi bir iki, evet. E şimdi burada en küçük değerim benim beş olmadı mı? Bunlardan herhangi, yani bir haricinde ne verirsen ver beşten küçük bulma ihtimalin yok. Hep beşten büyük bulursun. Dolayısıyla kırk bölü paydanın alabileceği en küçük değer beş olunca kırk bölü beşten bu ifadenin sonucu en çok sekiz olurmuş diyeceğim. Bakın sekiz koyarsan kırk bölü sekizden beşe düşüyor. Ben en büyüğünü arıyorum. Mutlak değerli denklemlerde eğer A negatifse mutlak değer fx eşittir A diyor bakın. Yani mutlak değer fx eşittir negatif bir sayı. Mutlak değerin sonucu negatif olamaz ki. O zaman bunun çözüm kümesi boş küme olacak. Boş küme. Mutlak değerinin sonucu negatif olamaz çünkü. O yüzden boş küme. Eğer A sıfırdan büyükse, yani mutlak değer fx A gibi bir sayıya eşitse mutlak değeri kaldırıyorum. Bir fx eşittir A olur, bir de fx eşittir eksi A olur. Bu hep bildiğiniz bir şey zaten. Çok üzerinde durmak istemiyorum. Mutlak değer fx eşittir gx ise, bakın buradaki olayım şu, dikkat edin arkadaşlar. Gx'ten kastım burada x'li bir denklem olabilir. Yine mutlak değeri kaldırıp bir aynen alıyorsunuz, bir de eksilisini alıyorsunuz. Yalnız burada bulduğun x değerini götürüp burada yerine yazıp kontrol ediyorsun. Ya bulduğun x değeri gider de burayı negatif yaparsa, bak şurada olduğu gibi, burayı negatif yaparsa mutlak değerin sonucu negatif olamayacağından dolayı bulmuş olduğun o x değerini çözüm kümesinin içine almıyorsun.
Her iki tarafta mutlak değer varsa yine bir aynen alıyorsun, bir de eksinin, eksilisini alıyorsun. Yalnız burada kontrole gerek yok. Niye yok? Çünkü adı üstüne her ikisinde mutlak değer var. Sen x yerine yazsan da burada yerine burası negatif çıksa bile bu mutlak değer koruması var. Mutlak değer onu dışarıya tekrar artı çıkacak, çıkartacak. Dolayısıyla bize bir sıkıntı çıkarmayacak burası. Bakın hemen basitçe şu tarz soruları çözelim. Artı beşi karşıya atarsam mutlak değer x eksi bir eşittir eksi beş oluyor. Bir sayının mutlak değerinin sonucu eksi beş olamayacağından dolayı bu boş kümedir. üç x eksi on ikinin mutlak değeri sıfırsa, yani bir sıfır bir eksi sıfır dememe gerek yok. Yani sonuç sıfırsa içerisi sıfırdır. Başka çaresi yok. üç x eksi on iki sıfır. X de buradan dört diyeceğim. Mutlak değer iki x eksi bir yedi ise mutlak değeri kaldırıyorum. Bir aynen alacağım. Bir iki x eksi bir eşittir yedi. Bir de iki x eksi bir eşittir eksi yedi. Bakın buradan x bir dört gelir. Buradan da x eksi üç gelir. X'in alacağı değerlerin toplamı da bir olur. Burada durmanın pek anlamı yok. Mutlak değerin özelliklerinden biraz bahsedersek, mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşittir. Düşünün, mutlak beş ile mutlak eksi beş birbirine eşit. Mutlak değer x eksi iki ile iki eksi x'in mutlağı birbirine eşit, yer değiştirebilir. Ama normal şartlarda x eksi iki ile iki eksi x birbirine eşit midir? Değildir. Bunu mutlak değerle kaplarsam eğer eşit olur. Çünkü biri diğerinin eksilisidir bunların. Hatta x eksi ikinin çift kuvvetleri de yine iki eksi x'in çift kuvvetleri birbirine yine eşittir. İki tane sayının çarpımının mutlak değerini ayrı ayrı mutlakların çarpımı şeklinde yazabilirim. Mutlak x çarpı y'yi mutlak x çarpı mutlak y yazabiliyorum. Bakın iki parantezin alınca x eksi üç, mutlak iki çarpı mutlak x eksi üç parçalayarak yazabilirim. Bölmede de keza aynı şekilde yapabilirim. Yalnız toplamada bunu yapamıyorum. Hani mutlak değer x çarpı y, mutlak x çarpı mutlak y'ye eşit ama iki sayının toplamının mutlak değeri bu iki sayının ayrı ayrı mutlaklarının toplamına ya eşittir ya da küçüktür arkadaşlar. Aynı şekilde iki sayının mutlak değerlerinin farkı o iki sayının toplamı mutlak değerinden küçük ya da eşittir. Bunu şöyle e, irdelemek lazım aslında. Şu gelmez çok da. Şurada eğer x ile y, y aynı işaretli ise, bunu ekstradan yorum olarak bilelim. X ile y aynı işaretli ise x artı y'nin mutlak değeri mutlak x artı mutlak y'ye eşit olur. Ama x ile y zıt işaretli ise, yani biri eksi biri artıysa, bunu sana soruda ne diyebilir? X ile zıt işaret demez de x çarpı y küçük sıfır iken diye yorumlatabilir. İşte o zaman x ile y'nin toplamının mutlak değeri ayrı ayrı mutlak, mutlaklarının toplamından arkadaşlar küçüktür. Düşünün, değer verin kafanıza. Birine eksi, eksi üç, birine artı beş verin ve toparlayın bakın. Sağ kısım daha büyük gelecek.
Sorularımıza geçelim. Basit bir soru. Bakın üç parantezini alsam ben bunu x eksi iki gelecek. dört parantezinde x eksi iki gelecek. Eksi, eksi. Burayı da beş parantezinde iki eksi x gelecek. Eşitmiş on ikiye. Arada çarpı olduğundan ben bunu ayrı ayrı yazabilirim. Bakın mutlak üç, mutlak üç zaten üç demek. üç çarpı mutlak değer x eksi iki artı dört çarpı mutlak değer x eksi iki eksi beş çarpı mutlak değer iki eksi x. Bakın beş çarpı mutlak değer iki eksi x. Sırf bunlara benzesin diye mutlak değer iki eksi x yerine x eksi iki yazdım mutlak değer içinde. Çünkü bunlar birbirine eşittir. Bu da on ikiye eşitmiş. Toparlarsam burayı üç, dört daha yedi, yedi eksi beşten iki tane mutlak x eksi iki on iki ise bir tane mutlak x eksi iki altıdır. Bundan sonra ne yapacaksınız? Bir altıya bir eksi altıya eşitleyip buradan x'leri bulup çarpacaksınız. Gerisi sizin olsun. Evet, güzel bir soru. Şimdi bakın. A ile B'nin toplamının mutlağı ayrı ayrı mutlakların farkına eşitmiş. B ile C'nin toplamının mutlağı ayrı ayrı mutlaklarının toplamına eşitmiş. Bunu nasıl irdelemem lazım? Şimdi şöyle bir yorumlasam. A ile B hakkında nasıl bir e, işlem uygulamam lazım? Aslında şu artı artı kısmından daha kolay yorumlayacağım öncelikle. Önce şuraya bir bakayım. Ben diyorum ki B ile C aynı işaretli olursa, e, hatta isterseniz şöyle yapalım bakın. üç tane sayı var ya, A, B, C. Nasıl bir durum oluşabilir? Hepsini tek tek böyle inceleyelim. Artı, artı, artı olabilir sonuçta. Artı, artı, eksi olabilir. Ee, artı, eksi, artı olabilir. Eksi, artı, artı olabilir. Artı, eksi, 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 artı, eksi, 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 artı ya da üçü de eksi. Evet, biraz daha uzun sürecek ama kesin garanti sonuç olacak. Şimdi şurayı bir inceleyelim. Üçü de artı olursa eğer, artı ile artının toplamı artı, dışarıya aynen çıkar. A artı B çıktı. Bu dışarıya aynen çıktı. Bu da dışarıya aynen çıkacak. Bu A eksi B olacak. E bu A artı B, bu A eksi B eşit değil ki birbirine. O zaman demek ki üçü aynı işaretli olamıyormuş. Yani üçü de artı olamıyormuş arkadaşlar. E dolayısıyla haliyle üçü de eksi de olamaz. Üçü aynı işaretli olmuyorsa bakın. Şuradan. Ha, alt kısmı sağlıyor. Üçün de artı olması aşağıyı sağlıyor ama yukarıyı sağlamıyor.
Şuraya bakalım. Ee, artı artı eksi. Gerçi aşağıda B ile C aynı işaretli olacak. Bakın şurada aslında şunu bir hemen hızlıca yorumlayabiliriz. B artı C mutlak B artı mutlak C'ye eşitse B ile C, B ile C ben diyorum ki aynı işaretli olmalı. Aynı işaretli. Çünkü zıt işaretli olursa hani hatırlayın bu zaten birbirine eşit olmuyordu. Az önce not kısmında bahsetmiştik. Bakın şurada şu ne zaman birbirine eşit olur? Aynı işaretli olursa. Dolayısıyla bakın burada B ile C aynı işaretli olmalı. B ile C'nin aynı işaretli olduklarına bakacağım. Bunu eledim, bunu eledim. Olabilir, olabilir. Eledim, eledim. O zaman geriye zaten bu kaldı. Hepsini yazmamızın da çok bir anlamı yokmuş aslında. Şimdi yukarıya da bakalım. Ee, tamam, aynı işaretli olması aşağıyı sağlıyor. Yukarıyı sağlaması için olması lazım. A eksi B artı. A eksi ise dışarıya aynen çıkar. Bakın şunu inceliyorum. Eğer A eksi ise dışarıya eksi A olarak çıkar. B artı ise dışarıya aynen çıkar. B olur. Bir de önde eksi var. Bu eksi A eksi B. E sen şimdi burada eksi ile artının toplamına da yorum yapamazsın ki. E burada da artı ile eksinin yorum, yorumunu yapamam. Ama şöyle de bir gerçek var. Burası eksi A eksi B olunca bakın bu kısım negatif bir sayı olmuş oluyor. Mutlak değerin sonucu negatif gelemez. O yüzden ben diyorum ki bu da olamadı. Mutlaka bu olmalı. Niye? Niye? A artıysa A artıysa dışarıya aynen çıkar. B eksi ise dışarıya aynen çıkar. Ha burası A eksi B oldu. Gerçi A eksi B'nin sonucunun negatif olup olmadığı hakkında da çok fazla yorum yapamayabiliriz ama en azından kesin negatif değil. Biraz başka yerlerden girdik ama çok fazla zamanda kaybetmeyelim. Hazır buraya kadar gelmişken buradan yorumlayalım arkadaşlar. Çünkü daha çok fazla sorumuz var. Ee, şunu inceleyelim. A pozitifse B pozitiftir. Hayır, yanlış. A negatifse B negatiftir. A negatifse B negatiftir. Acaba ekstrem bir durum olabilir mi? B ve C aynı işaretlidir. En azından B ve C'nin aynı işaretli olduğu hakkında kesin bir bilgiye sahibim. Ama A negatifse B negatiftir.
Yo, bu bir kere zaten yanlış. A negatifse B de negatif olursa x'i de eksi, eksi ile eksinin toplamı eksi yapar. Bu dışarıya eksi A eksi B çıkar. A negatifse dışarıya eksi A çıkar. B negatifse dışarıya eksi B çıkar. Bir de önde eksi var. Artı B'ye döner. Bakın bunlar birbirine eşit olmaz o zaman. Bunu da eledim. Aslında hiç bunları yapmadan böyle madde madde incelesek, soruyu baştan okusaydık daha güzel olacaktı. Madde madde incelesek daha güzel olacakmış. Geçtim. Yalnız üç. Denklemini sağlayan x gerçel sayılarının çarpımı kaçtır? Mutlak değeri kaldırıyorum bakın. iki x eksi altı, x artı üç, iki x eksi altı, eksi x eksi üç. Buradan x bir dokuz gelir. Buradan üç x eşittir. Eksi x'i sola verdim. Eksi altıyı sağa verdim. üç x üç ise x kaçtır buradan? bir. X bir bir geldi. Bir de dokuz geldi. X'in de yerine yazıp kontrol et. dokuz artı üç on iki. Burada yerine yazmana gerek yok. Sonuç pozitif gelsin yeter. bir yazdım. Sonuç pozitif mi? O zaman sıkıntı olmaması lazımdı. Ha, gerçi çarpımlarını sormuş zaten bana. dokuz kere birden dokuz olacak. Denklemini sağlayan x reel sayılarının toplamı nedir? Bu tarz sorularda şuna dikkat edin. X eksi iki çarpı x artı iki yazdım bunu. Mutlak değerim var. Burada da beş parantezinde iki eksi x. iki eksi x'in mutlağı ile x eksi ikinin mutlağı aynı şeydir. Arkadaşlar sonra buradan şunu ben parçalıyorum bakın. Mutlak değer x eksi iki çarpı mutlak değer x artı iki eşittir beş çarpı mutlak değer x eksi iki. Böyle sorularda şu x eksi ikiler birbirini götürdü. Yalnız burada götürüyorsunuz. Mutlak değer x artı iki eşittir. Sadece beşi çözüyorsunuz. Eğer burada bir sadeleştirme yapıyorsan kök olabilir burada bakın. Sadeleştirdiğin şeyi de hemen kenarda sıfıra eşitle, ondan sonra kalan kısmını çöz. X bakın buradan iki de olabilir. Bunu, bu kısmı hep unutuyorsunuz. X yerine iki yazınca denklemi sağlıyor. Ha, ekstradan buradan mutlak değer x artı iki beş ise x artı ikiyi beşe eşitlersem x üç gelir. X artı iki eksi beşe eşitlersem x eksi yedi gelir. Burada kontrol etmeme gerek yok. Çünkü her iki tarafta mutlak değer var. Ee, toplamlarını sormuş. Bunları toplarsam eksi dört artı iki eksi iki yapacaktır. Ama bunu unutanlar eksi dört işaretleyecek. Lütfen dikkat edin. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.